E, manzaralı üç artı bir.
Manzaralı, cam gibi.
Böyle. Böyle başladık.
Bırakalım ya geçmiş.
Arkadaşlar bu hostele gelirseniz seksen iki hostel. Şifresi nah böyle. seksen iki hostel altmış yedi seksen yedi. Ya böyle Kolombiya kahvaltıları falan filan varmış ama aslında İngilizcesinde yazmışlar. Ben niye İspanyolca <laughs> okuduysam. Sabah sekizde başlayıp akşam ona kadar. Yok pardon. <laughs> Burada A M olan <laughs> sabaha vurdu değil mi?
Evet, akşam ona kadar.
Doğru. <laughs> Kredi kartına yüzde altı faiz alıyorlar. Bilginiz olsun. <laughs> Bro az önce polis durdurdu. <laughs> Herhalde Venezuelalı zannetti. Kimliğimi sordu. Da güvercinler çöpten besleniyor. O da ilginç. O da güzel. Polis pasaport sordu abi.
Kürt sandı beni de.
Pasaportu Türkiye olarak gösterince damgaya bile bakmadan gidebilirsiniz dedi. İlginç.
Ver bakalım. İstiyor mu?
Abi her yerde grafiti varlar ya. Grafitiler gerçekten çok güzel. Bence.
Abi şu mangoların büyüklüğüne bak. Hadi onu geçtim. Şu sokağın güzelliğine bak. Manzarasına bak. Çok güzel değil mi ya? <laughs>
Cici Black, Cici Black. Burada ne var lan? Suriyeli kampı mı lan bu?
Herhalde bir mülteci kampı gibi bir şey diye tahmin ediyorum. Öylesine çekiyorum şu an. Helikopterden İspanyolca anons yapıyorlar. Bir de gösteriye denk geldik. Tabii bugün bir Mayıs. O yüzden insanlar bir Mayıs'ı bu şekilde kutluyor. Kolombiyalı işçiler. Renkli görüntülere sahne oluyoruz. Çok ilginç. bir Mayıs işte Kolombiyalı işçiler bu şekilde kutluyor.
Farklı farklı gruplar. İnsanlar sadece gösterilerini ve yürüyüşünü yapıyorlar. Bu şekilde. Bogota'da bir Mayıs'a denk geldik. İlginç ve renkli görüntüler. Şu kokuyor.
Ha?
Değişik olan şu kokuyor bak. Cips kızartması. Değişik bir kokusu var şunun.
Siyah yağ vardı. Ayı çeksek mi onu?
Aynen, yağ da simsiyahtır büyük ihtimalle. Çok böyle satıcı var ama alan görmedim zaten.
Dönen ne lan? Odun satıyor.
Şey şey aa, şeker kamışı o. Bak bu şeker kamışı. Şeker kamışı koyuyor, sıkıştırıyor ve meyve suyunu yapıyor.
Por la defensa de la salud, por la defensa de la vida, Gustavo Petro, presidente. Invitamos a toda la comunidad.
<laughs> Bedava çekim dedim. Bolivar Meydanı Bogota'nın en ünlü meydanı. Bogota Askeri Müzesi. Giriş ücretsiz. Şimdi fünikülere bindik. Ee, burada pazartesi günleri füniküler yok. Bakalım nasıl olacak. Güzel. Kilise yukarıda. Burada da planı var. Güzel değişik bitkiler. Fünikülerle çıktık bu tarafa. Faunası gerçekten çok güzel.
Gel bakayım. Ya da dur gelme. Tek çekeyim.
Değişik bitki türleri.
Ha, köpek de onlara yol gösteriyor.
Hmm. Ha, şu katır. Ne güzel.
Köpek yolu gösteriyor lan.
Abi çok güzel oldu biliyor musun bu video? Mükemmel oldu. Böyle yerlileri mi?
Şeyin öğretileri o kadar güzel ki ya.
Böyle çok güzel ya.
Bu tarafı daha iyi bence şehirden ya.
Hmm. Ben de yeşillik taraftarıyım bu arada. Yeşilliği ben de çok seviyorum.
Oğlum şu hayvanlara yazık.
Yani bu hayvanın
Bütün ömrün yük taşıyarak geçmiş oldu.
gayesi <laughs> yük taşımak.
Ha.
Bunlar bu, bu arada bu atla eşeğin karışımı işte şunlar.
Çok ilginç ya. Nasıl D N A'ları eşleşmiş?
Yani